Yine güzel bir günden mutfağımdan herkese merhaba. Bugün harika bir turşu tarifiyle karşınızdayım. Erik turşusu yapıyoruz. Çok severim. Gerçekten çok severim. Yemediyseniz mutlaka yemelisiniz. Bir de erik aldınız. Ekşi mi çıktı? Hemen bu turşuya çeviriyorsunuz. O erikler de heba olmuyor. Canınız kışında erik mi istedi? Hemen bu turşudan yiyorsunuz. Erik ihtiyacınız da ortadan kalkıyor. Özellikle hamileler için yazdan hazırlayabileceğiniz harika bir turşu. Umarım siz de benim kadar beğenirsiniz. Hadi yapımına başlayalım. bir kilo can eriğim var. Bir güzel yıkadım, kuruttum. Can erik olması önemli. Sert, sulu ve ekşi. E, papaz eriğiyle olmaz çünkü dışı kabuğu yumuşak olacağı için turşuya pek uygun değildir. En iyi turşu yapabileceğiniz erik can eriktir. Dediğim gibi sert, ekşi ve sulu. Şimdi ben bir kilodan veriyorum ki arttırmanız kolay olsun diye. Birinci püf noktası, kavanozumuzu çok iyi bir şekilde sıcak suda kaynatarak böyle güzel sterilize ettim, kuruttum. Bir avuç böyle mayalanması için nohut koyuyorum. Bu mayalanmayı hızlandırır. Eriklerimi güzelce kavanoza diziyorum. dört beş dilim de aralara şöyle limon koyuyorum. Lezzetine lezzet katacak. iki üç tane de defne yaprağı kullanacağım. Ee, kullanmak zorunda değilsiniz. Ben lezzetini seviyorum. Ve olmazsa olmaz sarımsak. Şöyle beş altı diş sarımsak koyuyorum. Erikleri de ilave etmeye devam ediyorum. Tüm malzemeler sıkı sıkı doldurulacak şekilde kavanoza yerleştirdikten sonra sıra geldi turşu suyunu hazırlamaya. bir litre suya, ama su içme suyu olmalı ya da çok iyi kaynatılmış soğutulmuş su olması çok önemli. üç yemek kaşığı yani yüz gram kaya tuzu, turşu tuzu kullanıyorum. Tuz çok fazla değil mi dediğinizi duyar gibiyim. Asla değil, fazla olmazsa eğer turşunuz bozulur ve tutmaz. Ama tattığınızda hiç fazla olmadığını göreceksiniz. yüz yetmiş beş mililitre bir ajda çay bardağı da üzüm sirkesi kullanıyorum. Ve tuz eriyene kadar sürekli karıştırıyorum. Her bir kilo erik için bu oranda turşu suyu hazırlamanız gerekiyor. Buna göre fazlalaştıracaksınız. Başka turşularınızda da bu turşu suyunu gayet güzel bir şekilde kullanabilirsiniz. Çok lezzetli bir turşu suyu oluyor ve turşularınız tam kıvamında oluyor. Şimdi turşumuz hava almasın diye tam ağız kısmına dereotu koyuyorum bir tutam. E, maydanoz da koyabilirsiniz. Burada önemli olan hava almaması. Aroma da katıyor tabii ki. E, burada hani böyle beyazlaşma olur. O da zamanla turşunuzun bozulmasına neden olur. Ama hava almazsa beyazlaşma olmaz. Turşunuz da bozulmaz.
Şöyle iyice bastırarak dereotlarını da yerleştiriyorum ve kalan turşu suyunu da ilave ediyorum ağzına kadar. Ve diğer bir püf noktası kapağın yeni olması. Konservelerde, turşularda bakteri ürememesi için kapağın yeni olmasına özen gösterin. Sıkıca kapatıyorum. on beş yirmi gün ışık almayacak bir yerde bekletiyorum ve turşumun olmasını bekliyorum. İşte kütür kütür turşum hazır. Bakar mısınız ne kadar güzel görünüyor. Tam yirmi gün sonunda turşum hazır oldu. İşte görüntüsüyle tadıyla harika erik turşumuz hazır. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Sizinle de bu videoda ilk kez karşılaştık ve tanıştıysak bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Abone olurken abone ol butonunun yanında bir tane de küçük zil butonu var. İşte onu da tıklarsanız eğer ben yeni bir video paylaştığımda hemen size haber gelecek. Bunu da hatırlatmış olayım. Yine güzel değişik tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.